Hayır yanlış.
<laughs> Ecrin.
Öbür taraf, öbür taraf. Ha.
İleri. Aferin benim kızıma.
Bastır. Bu ayağınla bastıktan sonra diğer ayağınla da bastırıyorsun, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Düzelt şimdi direksiyonunu.
Dönüyorsun.
Düzelt direksiyonunu.
Evet.
Yola yoldan çıkmıyor. Şöyle şöyle. Aşkım ters yap. Ha. Ha. Yakala onu da. Çevir, çevir tekerleği.
Çevirmeye devam et.
Allah.
<laughs> Evet.
Olacak, olacak, olacak.
İlk bisiklet kazası.
Olacak. İlk bisikletten düşman.
<laughs>
İlk bisikletten düşman.
Olur anneciğim. Hepimiz düştük öğrenirken. Hiç merak etme.
İlk bisikletten düşman hayırlı olsun Ecrin. Demek ki neymiş? Direksiyonu bırakmıyormuşuz.
Az önceki, az önce gelirken düşmedim anne.
<laughs>
Hadi bakalım abi demin sürüyordu. Ha? Ha diğer ayak. Şimdi öbür ayak.
Acele etmene gerek yok.
Aferin bak şöyle yaptı.
Devam et.
Diyor yapıyor.
Yapıyor, evet.
Hadi yürü. Kuvvetli bas, kuvvetli bas.
Aferin benim kızıma.
Kuvvetli. Aferin lan.
Aferin, aferin benim kızıma.
Öğrendi öğrendi. Bir kere düştü ya.
Öğrendi gerçekten.
Direksiyon güzel. Ha.
Ayaklarına bakma, önüne bak.
Ayaklarına bak. Ayakların otomatik olacak bak. Tamam bu öğrendi bunu.
Ya. <laughs>
Devirilmeden yürü. Aferin yürü. Al. Devam et. Diğer taraf.
İleri, ileri.
Diğer taraf. Diğer taraf aşkım. Diğer türlü. Ters yap.
<laughs>
Bastır ha. Ha.
Aferin kızıma.
Şimdi sağ ayak. Sağ ayağınla. Hayır ileri. Sol ayak sağ. Git.
Hadi ileri.
Ha.
Evet.
Gidiyor.
Evet. İleri. Aferin benim kızıma ya.
Anladı nasıl gittin o şimdi. Ha. Sol ayağınla şimdi. İleri. Anladın mı? Ayaklarımla bekliyor. Bak bak ayağıma bak ayağıma. Bak şimdi. Kapı ya. Bastım, sağa götürdüm. Aldım, devam ettim. Anladın mı? Şimdi güzel bak. Ayaklarını zorla.
Olmuyor.
Güzel basman lazım. Tam basman lazım. Şimdi tam basacağım, tamam mı? Bas tamamını. Ha, diğeri geliyor yani. Bak. Şimdi sağlam bas. Bas sağlam. İleri. Ha, bas. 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 Şimdi bak geldi diyor. Şimdi anla basını. Ha. Şimdi bas. Bas. Ha. Çözdün işi. Anladın olayı Ece. Sadece biraz pratiğin lazım.
Yağmur çiseliyor.
Oluyor oluyor. Bak şimdi. Tamam yaptın mı böyle bak. Bak getir. Ha. Bas şimdi sağlam. Solu bekle geliyor yani bak. Bas sağlam. Ayağını böyle tam ayarla. Bas sağlam. Bas. Aşkım. Beni dinliyor musun? Beni dinliyor. Bak şimdi. Dur olur şimdi olur. Olur. Olmuyor derse yapamaz. Kaldır iki ayağını da. Şimdi bas ayağını sağa. Tamam mı? Bak buradan ileri git. Bu gelecek tam mı ayağına? İleri git. Geliyor yani bak. Bak. Bak geldi gördün mü? Devam. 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 Bak devam. Ayağını kullan. Ha. Kullan. Kullandın mı geliyor. Bak gördün mü? Geliyor yani otomatik. Geldi. Bas. Ha? La sana helal olsun bas. Aferin sana.
O babanın haklı gururu.
Tamam güzel. Güzel işte bu. Çözdün işi. Deminki gibi gidecek. Aferin lan. Aferin lan. Şimdi ayarla. Ayarla biraz daha. Ha. Bak bak. Bas sağla. Sollan bas.
Başardım duruşumu. <laughs>
Sağlam bas. Bekle bas sollan. Aşkım tam bas sağlam. Tam bas sağlam. Şimdi bir daha bas solla. Aferin oluyor oluyor oluyor. Bak. Ayağını bekle. Tam geliyor şimdi. Geçti ileri ileri.
Beni ezme tamam mı? Hadi.
Sol. Sol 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 sol. Bas soldan. Bas. Olmaz. Şimdi sağlam bas sen. Olmadı. Çek biraz aşağı.
Ben ayaklarımın hangisi sol sağ olduğunu bilmiyorum.
Bak şimdi aşkım bak şimdi. Ha bundan bastın mı? Geldi sağ. Geldi sağ. Geldi sol. Tamam mı? Bu ayağını böyle oynat ha.
Aferin benim kızıma.
Bırakma bırakma ha. Direksiyonu kullan. Çevir. Çevir. Ha. Bak sol. Gördün mü? Heh.
Ya şaka mı bu?
Aferin. Bitti.
Ya kendi gidiyor. <laughs>
Aferin sana.
Ya.
Çözdü çözdü.
<laughs> Ağlayacağım. Öğrendi gerçekten ya.
Çözdü.
Aferin ya. Aferin be.
Olsun.
Oha sürdü bize.
Artık tamamen öğrendi.
Bak nereye geldim.
Kahveye geldim.
Hani seviyordum.
Baba buraya çilesine bisiklet süremiyor.
Ha?
<laughs> Baba buraya çevresinde bisiklet süremiyor.
<laughs>
Arkada çekmiyorsun. Yürü. Yürü. Profesyonel bisikletçiler hiçbir zaman direksiyona bakmaz. Ben araba sürerken direksiyona bakıyor muyum? Yok. Baksam kaza yapar. Yola bakıyorum. Hep yola bakacağım. Hadi. Sonra öğrendim.
Evet gerçekten çok hızlı öğrendi.
Hoş bulduk reisim. Bir tane küçük hanıma Sprite, iki tane de çay versene.
Çay ver.
Ecoş, şimdi anlat bakalım ne hissediyorsun? Bisiklet sürebiliyorsun artık.
Ay canım bisikleti derken ha biraz sürpriz. Bir de hamburger çekti.
<laughs> Ama sen buraların hamburgerini yemiyorsun ya. O yüzden buradan hiç almaya gerek yok.
Evet.
Sen bisikleti şimdi söyle. Nasıl bir bisiklet sürmek?
Güzel. Sticker da kötü.
Scooter kötü mü?
Evet.
Skuter dandik bir skuter, ondan gitmiyor.
Öyle mi?
Aha.
Evet.
He.
Boyasak daha güzel sürerim onu. Daha daha dünyaya kadar sür. Mesela şu geçti üstten araba.
Evet.
O araba kadar sürebilirim.
Ciddi misin?
Ama üstüne kadar çıkarım.
Beni korkutuyorsun ya. Nasıl başarırsın sen bunu?
Hani seviyor.
Barkota kadar bir de.
<laughs>
Barkod kadar koşarım. Şuradan gidelim, şuradan koşarım, şuradan koşarım.
Labirent gibi değil mi barkodlar?
Bir de şuradan, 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 şuradan.
<laughs>
Nereden nereye geldiğini farkında mısın Ecrin bisikletle?
Evet.
Ta en aşağıdan stadın oradan buraya geldim.
Baba.
Ecrin. Hani seviyordu.